Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için bugünkü videomda İbrahim Çelikkol'dan daha bir yeni görüntüler geldi. Ben de hemen bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.